Erzurum Hınıs Belediye Başkanı Erdoğan Eren 15 Temmuz'da vatandaşlara seslenirken yere yığıldı. Kalp krizi geçirdiği sanılan Başkan Eren'in yüksek tansiyona bağlı beyin kanaması geçirdiği tespit edildi.
Bayağı yardımda bulunduk. Bulunmaya da devam edeceğiz bundan sonra.
Erzurum AK Parti Hınıs Belediye Başkanı Erdoğan Eren yüksek tansiyona bağlı beyin kanaması geçirdi. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü'nde vatandaşlara seslenen Başkan Eren bir anda yere yığıldı. Belediye başkanı düşme anında kafasını mermere çarptı. Düşmenin üstüne sağlık ekipleri olay yerine sevk edildi. İlk müdahalesi Hınıs Devlet Hastanesi'nde yapıldı. Başkan Eren helikopterle Atatürk Üniversitesi Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavisi burada devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın Başkan Eren'in sağlık durumunu yakından takip ettiği belirtildi. AK Parti Erzurum İl Başkanı İbrahim Küçükoğlu da Başkan Eren'in yapılan anjiyosundan sonra beyin kanamasının da durdurulduğunu ve şu an uyutulduğunu söyledi.
Köylerimizle ilgili yoğun bir çalışma içerisine girdik.